Haber7.com izleyicilerinin dikkatini çekiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bakan'ın yapmış olduğu açıklamalarda önemli bir ayrıntı var.
Çalışanlarımızı, emekçilerimizi, emeklilerimizi asla enflasyon karşısında enflasyonun tahribatına maruz bırakmayacak şekilde onları da koruyacağız.
Biliyorsunuz Ocak ayında hem memurlarımıza hem de emeklilerimize ciddi oranda bir artış yapılmıştı, zam yapılmıştı. Fakat geçen bu 4 aylık süre içerisinde enflasyonda ciddi bir artış meydana geldiği için verilen zamların eridiğini görüyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bakan'ın yapmış olduğu açıklamalar neticesinde biz şunu anlıyoruz ki Temmuz ayında bir yılın birinci 6 aylık dönemine ilişkin enflasyon rakamları Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklandıktan sonra daha da netleşmiş olacak. Şimdi isterseniz yılın ilk 4 ayına bir bakmak gerekiyor. Şimdi Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayları. Mayıs'ın 3'ünde Nisan ayı enflasyonu açıklandı. Bu da %7.25'e tekabül etti. Toplamda ise %31.7'ye gelmiş olduk. Şimdi gelecek olan ya da Mayıs ve Haziran aylarında enflasyon rakamları yine Mayıs ayındaki gibi %7 seviyelerinde gelirse ki tahminler de o yönde, Temmuz ayında otomatik olarak zaten %40 ila %43 arasında bir zam meydana çıkmış olacak. Yani memurlarımız, memur emeklilerimiz, işçi ve Bağkur emeklilerimiz %40 ila %43 arasında bir zam almış olacaklar. Fakat burada bir noktayı ayırmak gerekiyor. Biliyorsunuz bizim memurlarımızda ve memur emeklilerimizde bir toplu sözleşme şartı var. Memur ve memur emeklilerimiz 2022 yılının ikinci 6 aylık dönemine ilişkin toplu sözleşmeden otomatik olarak %7'lik zamları şu an ceplerinde. Biz bunun üzerine neye bakacağız? Enflasyon farkı ne çıktı ona bakacağız. 4 aylık enflasyon farkı %24.71'e geldi. %7 artı %24.71'i ilave ettiğimizde demek ki Nisan sonu itibariyle ya da Mayıs ve Haziran'ı sıfır olduğunu varsayarsak memur ve memur emeklilerimiz de %31.71 zam almış olacak. Şimdi bu hesaplamaya göre bakıldığında Nisan ayı enflasyon rakamına göre şu an yılbaşından itibaren bizim en düşük memur maaşımız 6.429 lira. %31.71'i ilave ettiğimizde bizim en düşük memur maaşımız 8.467 lira olacak. Ama tabii Mayıs ve Haziran ayının enflasyon rakamları yukarıya çıkarsa bu sefer biz bu %31'i gelen enflasyon rakamı ilave ederek güncellemiş olacağız. Yine en düşük memur emeklisi 4.289 lira alırken 5.649 liraya yükselmiş oldu. Hala hazırda yükselmiş oldu. Bizim yine işçi emeklisi diye tabir ettiğimiz SGK emeklilerinden 2000 yılı öncesi emekli olanların maaşı şu an en düşük 3292 lira.
Bu da 4335 liraya şu an yükselmiş durumda. İşçi ve Bağkur emeklilerimize ise yılın bir önceki 6 aylık dönemine ilişkin gerçekleşen enflasyon rakamı neyse tamamı onlara ödenmek durumunda. Yine Bağkur emeklimizin 2500 lira olan en düşük maaşı 3292 liraya yükselmiş olacak. Şimdi tabii bu enflasyon rakamları %40 ila %43 arasında tahmin ediyoruz ama bunun üzerine yapılan açıklamalara baktığımızda muhtemelen bir refah payı diye de bir ilave zam da söz konusu olabilecek. Çünkü Ocak ayında yapılan zamlarda bu refah payını görmüştük. %2,5'luk bir refah payı uygulanmıştı. Muhtemelen Temmuz ayında da yılın ikinci 6 aylık dönemine ilişkin memur, memur emeklisi, işçi ve Bağkur emeklilerinin enflasyon altında kalmasını, geçim standardının düşürülmesini önlemek için böyle bir öngörü söz konusu olacak. Haber7.com izleyicilerinin dikkatini çekiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bakan'ın yapmış olduğu açıklamalarda önemli bir ayrıntı var. Bu belki de gözden kaçırılıyor. Emeklilerden söz ederken işçilerden diye de söz edildi. İşçilerden kastımız nedir? Asgari ücretle çalışanlar. Dolayısıyla yılın ikinci 6 ayında asgari ücretle bir artış meydana gelirse şaşırmamak lazım.